Elinde otur sen de diyor. Hemen tartıyor ya.
Hızlı gitme, kardeşini dinle Miran.
Ana abi beni dinlemiyor.
Muhammed Miran kardeşini dinle. Sohbet et onunla hadi.
Abi bak ben diyorum elinde otur. Makası alma. Baba telefonundan otur. Babam. Ama sen benim matasını alarsan. Benim elime atarsan ben sonra sinirleniyorum. Ben şu an sinirliyim. Sinirli değilim. Ama sen de atarsan ben orada sinirleniyorum. Sen de attığında ben sinirleniyorum.
Sen de bir şey söyle kardeşine, özür dile de bir daha yapmayacağım.
Dedim.
İşte bir daha söyle. Bak sabahtan beri ne güzel anlatıyor.
Aa, ben diyorum elinde otur. Uslu dur.
Hı.
Sen ne yapıyorsun? Uslu, uslu oturmuyorsun.
Hı.
Sen oturduğunda sen akıllısın.
Söyle. Kedi kovayım mı? Araba, çocuklar araba geliyor. Muhammed Miran araba. Gelin bu tarafa. Muhammed Miran.
Ben diyorum akıllı dur. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Değil mi? Ne yapıyorsun değil mi?
Benim kızımın elini yaktı.
Ben diyorum elinde otur, uslu dur. Matası alma, telefonu al, otur. O da geliyor değil, tosmuş matası almış. Ben oynuyorum. Durdum sonra abi matası asmış. Sonra benim elime atıyor. Niye böyle durmuyorsun ya? Sen öyle akıllı mı duracaksın?
Ben mi kızım?
Hı hı. Ben diyorum elinde otur, uslu dur. Telefonu al, oyna. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Matası alıyorsun.
Anneyle babanın sözünü dinleyin.
Aha. Baba sözü dinlemezsen baba çok sinirli olur. Değil mi? Sen sinir
Sen de bir şey söyle. Kardeşine de kardeşim tamam bir daha yapmayacağım.
dedi ya. Ben diyorum akıllı dur. Değil mi? Ben diyorum akıllı dur. Abi o küçücük korkma. Ben
Sev onu sev.
küçükte bir şey yapmaz.
Onu sev kızım, onu sev, ona dokun.
Abi Mira.
De ki abi sen neyden korkuyorsun? Ona dokun kızım, ona dokun. Gel ona dokun kızım, gel. Ona dokun kızım, korkma korkma. Bir şey yapmaz ki.
Sesle böyle küçük küçük Esile gibi küçük o. Esile bak kedi. Bak ay ona elektrik çarpacak. Nereye gidiyor?
Pisi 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 pisi.
Gel gel.
Pisi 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 pisi.
Korkma.
Pisi pisi. Miau miau miau. Pisi nereye gitti? Pisi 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 pisi.
Ha?
Biz getirmedik ki, onu peşimizden geldi.
Kendi peşimizden geldi. Biz parkın içinden girdik, baktım çocuğu kovaladı. Korktu, oraya kadar kaçtı ya.
Kedicik bak, kedicik, pisi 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 pisi. Hadi gidelim, hadi gidelim, o bizi bıraksın.
Aynen bizi bıraksın, parka gitsin, orada bakarlar ona belki. Bir hadi kızım. Mira.
Bak elimi tut.
Korkma korkma.
Bir şey yapmıyor.
Sen neden korkuyorsun ya?
Hani Esra gibi küçük. Isırmıyor ki.
Sen neden korkuyorsun? Sen manyak mısın? Korkma kediden, gel. Git onu sev.
Açtır aç.
Miran.
Mira gel yanıma gel.
Sen kedinin neyinden korkuyorsun? O ufacık kedi sana ne yapacak?
Bir yaprağı bırak yaprağı. Bak kardeşine gönder. O yiyecek kardeşini yiyecek. Arkadaşlar ki bunu bir hayvanat bahçesi. Git bir bak.
Arkadaşlar bir şey yaparsa.
Gel gel evine gitsin, evine evine. Gitsin gitsin parkın içine, orada bakıyorlarmış.
Bye bye. Bye bye.
Çağırma kızım. Gelmesin, günah.
Geldik.
Bye bye. Bye bye.